Sevgili gençler, besinlerin sindirim yerlerini tekrar hatırlatmak istiyorum unutmamanız için. İlk önce karbonhidratlar. Evet, karbonhidratların sindirim yerleri ilk ağızda başlıyor. Ağızda nişasta ve glikojen amilazla maltoz ve dekstrine parçalanıyor. Daha sonra ince bağırsakta devam ediyor. Midede karbonhidrat sindirimi yok. İnce bağırsakta ise maltoz maltazla glikoz glikoza, sükroz sükrazla glikoz fruktoza, laktoz laktazla glikoz galaktoza, dekstrin dekstrinazla glikozlara parçalanıyor ve böylece karbonhidratların sindirimi tamamlanıyor. Geliyoruz proteinlere. Proteinlerin sindirimi midede başlar. İnaktif olan pepsinojen HCl ile aktif hale getirilir. Pepsin oluşur. Pepsin proteinleri polipeptitlere parçalar. Daha sonra ince bağırsakta protein sindirimi devam eder. Pankreastan gelen tripsinojen enterokinazla aktif hale, tripsine dönüşür. Tripsin de kimotripsinojeni kimotripsine dönüştürür. Bu iki enzim de pankreastan gelir. Tripsin ve kimotripsin polipeptitleri küçük polipeptitlere parçalar. Daha sonra ince bağırsaktan salgılanan aminopeptidaz ve karboksipeptidaz küçük polipeptitleri daha küçük polipeptitlere, dipeptitlere ayırır. Daha sonra dipeptitleri de dipeptidaz amino asit ve amino asitlere ayırmış olur. Böylece proteinlerin de sindirimi tamamlanmış olur. Daha sonra lipidler. Sindirim ince bağırsakta başlar, biter. Safra onları bir fiziksel parçalamaya tabi tutmuştu. Bundan dolayı lipaz tek hamlede trigliseritleri yani yağları parçalar ve 3 yağ asidi ve gliserole yani monomerlere ayrıştırmış olur. Son olarak nükleik asitler. Nükleik asitler pankreastan gelen nükleazla nükleotitlere parçalanır. Daha sonra ince bağırsaktan salgılanan nükleotidazlar nükleotitleri organik baz, şeker ve fosfata parçalamış olur. Böylece organik besinlerin sindirimi tamamlanmış olur. Evet, bir kere daha size hatırlatmış oldum.